Hey guys, Ren Geyik'ten herkese merhaba diyoruz. Bugün Deniz ile Minecraft'ta survival takılacağız ölümüne, değil mi Deniz?
Aynen, evimizi yaptık. Evimizi neden yaptık diye sorarsanız çünkü sormayacaksınız. Biz de sizi seviyoruz.
Aynen, çünkü evimizi neden yaptığımız diye sormayacağınız için biz de cevaplamıyoruz. Aslında cevaplamaya gerek kalırsa çok uzun oluyor ev yapmak. <laughs>
Ya aynen ya. Evi game moddayken yaptık, bitirdik. Kodsuz elimizle yaptık zaten. Ben kod kullanmadık hiç.
Aynen, kod mod kullanmadık.
Kod zaten kullanamadık.
Hatta Deniz şu ışık taşını şuraya koyarken de can çekişti. Onları söylemek istemiyorum.
<laughs> Aynen. Ya iki kere zıplıyorum niye game modda değilim diye.
Evin dıştan görünümü tam bir facia. <laughs>
Bacak koydum bacağı.
Kuzular orada yiyişirken.
<laughs> Hadi gel şey.
Uçan kuzular görebilirsiniz evin önünde. Ağacın üstünde uçan kuzular görebilirsiniz. Evimiz öyle bir manzaralıdır.
<laughs> Aynen. Başka insan daha ne ister?
<laughs> Dubstep yapan kuzular.
Hadi gel şey yapalım. Odun topla. Ya odunumu çaldı hırsız, öleceksin şu an.
Yıldırım çarpıyor.
Tam kuzenime geldi, odunu alamadım. <laughs> Mutlu bağ bir şeyler oluyor.
<laughs>
<laughs> Aklıma geldi gülüyorum ya. Halka dönüşüyor.
Aslında kanka <laughs> bir tane cam koyacaksın, camı yumruklayacaksın.
<laughs>
Bir tane crafting table yap.
Aa, dişim acıyor.
Crafting table. Table diyorum.
Crafting table. Crafting tablet.
Şimdi öleceksin.
Table. Table. Table.
Rıa, kanka bana bak.
Tab.
Rıa. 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 <laughs> Kaçma.
Kanka dur dur bak bak. Bekle bekle yanıma gel.
Geliyor. <laughs>
Vaza.
Evet. Evet arkadaşlar.
Le- Akşam oluyor, akşam oluyor. Hadi.
Oh no.
Eve. Dur lan şurada.
Ah.
Neyse, crafting table yapalım, eve gidelim.
Ah, kuzu. Sheep. Kanka hani kuzu sheep demek ya.
Ha.
O zaman battleship ne?
Battleship.
<laughs> Savaş kuzuları.
<laughs> Ben de onu merak ederim.
Yani orada ship gemi demek lan orada.
Evet.
Kuzu dubstep.
Me me me.
Ya me me me. Bana bir kuzu daha lazım. Yün. Var mı? Aslında bir tane.
Yok ki. 3 tane var.
Kaç tane var?
3 tane var.
Bir tane mi?
3 tane, 3 tane.
What the Yemek de lazım. Lan oyun dondu.
Ua, ua. Evin içinde şey var. Zombi var.
Kanka sıkıştım, bakar mısın bana? Ha çıktım. O evin içinden air shot.
Ve bana atma.
Bana niye vuramıyor bu? Bir dakika. Nasıl vuramıyor?
<laughs>
<laughs> Mübarek ne can var. Crafting table'ımız gel yukarı yapak.
Abi ne kadar üşeniyoruz.
<laughs> Aynen.
No.
Yapıyor musun sen, ben yapıyorum.
Yap yap. Lan. Atlayamadım. Her şey yaptım. Hadi savaşa gidelim.
Gençler. Aa!
<laughs> Bana geldi lan.
Vallahi.
Aynen. İnmek koyuyor. Aa.
Ben hemencik taş toplayıp geliyorum.
<laughs>
Yandaki duvarı deleceğim.
Aynen aynen. Ferhat gibi.
Gelmiyor değil mi bir şey arkadan?
<laughs> Şey geliyor.
Kanka. I can fly.
Bakın kırma sesi bile remix oluyor ikimizinki. Aynı anda kırıyor. Hey, I just met you.
Yeter bu kadar ya.
This is yeter bu kadar.
Ölmek istiyorum.
İzmar'a ölmek istiyorum.
Wow.
So come you are.
So Call Me Remix.
How to look left.
So. <laughs> Altı.
<laughs> Orada how to look right diyor ya. I just make you.
Öyle bir şey diyor.
Hizmar penis.
<laughs>
Touch maybe falan.
Şimdi biz neler yap? Ben ne yaptım şimdi? Bir kürek yapayım. Bir şey güzel olur. Bir de heh, tamamdır. Hadi be, kılıcımı unuttum. Yapıyorum ama sorun yok.
Yatağı nereye koysam?
Bana bir yün lazım. Koy kafana göre.
Tıttırırırır.
Tıt tıt. Tıt tıt tıt. Kanka önüme çık. Ha ya abi bu yeni sürüm lanet olsun.
Ne oldu?
İkimiz uyumamız lazım.
Gel bir keşife çıkalım.
<laughs> Geçen bölüm nasıl kanka atmadığımız YouTube'a? <laughs> İlk bölümden mevzulardayız.
Aynen ha.
<laughs> Daha video çekili 5 dakika olmuş. <laughs> Biz lav bulmuşuz. Elmas. Aa, tren sesi geldi.
Bir creeper var. Ne sesi bu?
Tren sesi.
Ne işe yarıyor?
Bilmiyorum. Aha yağmur yağıyor.
İşte, işte o creeper baksana. Hadi be, patladı. Dayanamadı, yakışıklılığından intihar etti.
Kanka şimdi ne kadar şanslıyım bak, yağmur bana gelmiyor.
İbret. İbret aldım. Yok mu bir koyun? Slow motion yürüyorum. Baksana.
Bana da inek minek lazım.
Hayır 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 hayır, okçu var.
No.
İnek mi var orada?
Oha. Lan yerin altında lan bu örümcek.
Evet. Çok güzel <laughs> inekler. Aa, kuzu var arkada gördüm. Hem de siyah kuzu. Kokoreç. Niye yok kokoreç?
Ya istiyorsan denizden de video çıksın.
Ve içinden yün çıkmaz koyar. Kuzu dubstep. Oyunun sesini kıstım mı sesimizi duymazlar falan.
<laughs> Biliyor musun? Tam da onu yapmıştım ben. You know.
İyi lan, yün çıktı yün.
You should know.
Ama et lazım ya. İnek nerede var?
İşte onu kimse bilmiyor kanka. Orada creeper'lar patlıyor falan filan ama.
Aynen aynen. Tavuk eti topluyorum ya.
Ben bir et bulsam tavuk mavuk yalan edeceğim de. Zaten şu an etle falan aramda pek mesafe var baya.
Şu an benim canım taktık gitmesi lazımdı.
Garanti oyunu en güzel modu aldım.
Bu okçular Allah'tan iyi atışçı değiller.
<laughs> Aynen hepsi lan lemur, lamel, lemur, her neyse.
Ama çatı gömdü bu arada.
Hands shake it.
Ne domuz oldum. Ölmek üzereyim ha.
You. Ben de. <laughs>
Yatağa da koyamadım.
Öptüler denizi.
Aynen. Bek var mı lan?
They come back.
Ev neredeydi? Dur, ev neredeydi?
İşte onu kimse bilmiyor.
Hadi be. Dur, TP.
Teke gideceğim biliyor musun? Teke gideceğim.
Sen mi?
Aynen.
Neredesin oğlum? Ev nerede? Evin
Ev şurada oğlum. Aha yarım kalp. Kanka kanka. Daha hızlı koşamıyorum.
Gidip eşyalarımı alacağım.
Die potato. No no no.
Ha, TP yazmam normalde biliyorsunuz. Ama oyuna yeni başladığımız için yazmak zorundaydım.
Hayır. Ölmek istemiyorum. Okçu iş sana vuruyor. Oh eve kaçtım ben. Ha evde Enderman var. Gör. Hadi. Kanka Enderman'a bakmak istemiyorum. Enderman bana bakmasın. Kanka Enderman'a bal kabağıyla baksam mevzu çıkar mı? Öyle bir şey var değil mi? Enderman'a öyle bakılıyordu.
Bilmiyorum da ben şu an eşyalarımı almak derdindeyim. Gitme gitme lütfen gitme. Oh yeah, hepsi burada. <laughs> Tam ben alırken siliniyorlar.
Plugin geliyor oyuna falan. Oğlum.
Ne kadar çok şeyin varmış lan.
They are already here. Dun dun dun.
Roger that.
Roger that that that. Oğlum evde Enderman var evde ya. Eve gel komedi. <laughs> Aha yarım kalp.
Öldür kanka. Yatağın var, yatağında doğarsın. Sende yatak var en azından.
Bir dakika mevzu yapacağım ben onunla.
Biri buradan daldırmış. Geliyorum ben de şimdi yanına.
<laughs> Güneş doğar tepelerin. <laughs>
<laughs>
Güneş doğarken tepelerin. Evet Deniz. Tele.
Ellerinden öperim. Tüm teletabilerin.
Aynen aynen. Bu şey tam. Aha bana baktı. Bana baktı. Bana baktı. Bana.
Sana bakınca ne olacak oğlum?
Oğlum bana bakınca ne oluyor biliyor musun? Yanıma ışınlanabiliyor. Bal kabağıyla bakıyor. Onun nerede lan? Tam altında şu an.
Yeter ya.
<laughs> Koydu değil mi?
Şu an Air Shot by S1 Gent.
More sex.
Hayır.
Ben zaten öyle öleceğim diye korkmuştum.
Kanka bu nedir ya?
<laughs> Orada kaçmaya çalışmıştım. Evet.
Enderman uzaklara gitti.
<laughs>
Hayır. Şimdi
How to.
how to backflip. <laughs>
Ev çok sakat bir yerde ya. Yeter lan. Kime atarını yapıyorsunuz lan siz? Kime kime? Kime?
Hadi yat. Aa, yatılmıyor. Mouse falan var falan diyor ya.
Monster, house like it.
Oo. Kill. Kömür çıkmış.
O
Ayşe kömür azalmış çıkmış, ne alaka ya.
nerede? Ocakta mı?
Ben bir şey yapacaktım bunu ya. Hatırladım, sen yap zaten ocağı. Dur, ben bir ocak daha yapayım.
Monster. <laughs> Evet arkadaşlar. O kadar.
Master.
<laughs> Fail, fail.
<laughs> Hustle I feel. You just lie here. Looking for this. Oraya devamını hatırlamıyorum, sallıyorum. Kanka sabah niye olmuyor ya? Gel yat gel, yatılıyor.
Güneş hep sidiklilerin tarafına doğarmış.
Kanka eve gelsene.
Oo, ne yapacağız?
Uyuyacağız.
İşte 5 yıl oraya gelmeye çalışacağım, bekle.
Hadi hadi hadi, camdan sana bakıyorum.
Bekle dur. Madendeydim oğlum ben. Geldim geldim.
Görüyorum seni.
Airshot başay.
<laughs> By face airshot.
Patlasana. Kanka camdan baksana.
Dıttırırırı. Sen kapıdan bakıyorum.
Tıt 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 tıt.
Dıttırırırı.
Yat uyu ya, yeter artık. Artı artı artı. Help help.
Şey.
<laughs> GH.
Kapıya dalıyorlar.
Bak bak nerede? Mevzu var.
Dur şunu bir yarayacağım. Dur şunu bir yarayayım. Oha bu ne?
Kanka bir şey diyeyim mi? E'ye bastım daha demin. <laughs> Bıçak atsın diye E'ye bastım.
Neye bastın?
Sakın Call of Duty oynayıp oyunlara girmeyin. <laughs>
<laughs> Hala kaldı da oynayayım, Minecraft'a girmeyin.
Sonra G'ye basıp bomba atmasını bekleyebilirsiniz.
Üstüne de hile.
<laughs> Q'ya bastım daha demin falan.
Hadi başarabilirsin Şahin. <laughs> No.
Ne ya?
<laughs> Kanka ben böyle bak bak. Şşt, bak. Git işini devam et. Geri bak.
Ben yapsam gülersin. Git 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 oraya git git. Bak. Bak işine. Geri bak.
Bakıyorum.
<laughs> Momster <laughs> kanka. Momster.
Kanka şimdi ne yapalım, videoyu devam ettirelim mi yoksa?
Bence ettirmeyelim. Evet arkadaşlar.
Aynen ettirmeyelim. Sonra batıyor video, sonra sıkıntıdan patlıyoruz. Aptal aptal konuşuyoruz zaten, başladık monster demeye başladık.
<laughs>
<laughs> Hadi evimize girek kapatak, kaldığımız yerden devam ederiz. Sonra adamlar diyorlar ki bu kadar şeyi hangi ara yaptınız?
Oo, oo.
Kimse...
Mantar.
Nereye?
Oh shit. Aa, lav banyosu yapacağım ben. Aa, burada lav varmış. Kimse görmemiş.
Kanka. Oh.
Şu kuzuyu ben lava sokmadan bu oyunu kapamam.
Ben de şuradaki domuzu getiriyorum.
Hadi bebeğim. Biraz ısınacağız.
Kanka. <laughs> Gel. Gel sucuklu yapacağız.
<laughs> Oh no.
La. Hayır hayır.
Come to die. Harry Potter. <laughs> Kanka.
Oha şuraya bak.
Kebap oldu bak. İşte şu an bak.
Ya şuna bak.
<laughs> Kanka, kanka, kanka. Uçan kuzular.
<laughs> Dost bak.
Lan git. Öl işte, öleceksin işte oğlum ya.
Domuz.
Kurban bayramına geleceğiz.
Kanka bak bak şöyle yapacaksın. <laughs>
Aa, baksana kum havada duruyor. Git dışarıdan bak.
Yo burada kum var.
Hayır, havada duruyor ama. Normalde kum havada durmaz ki.
Aa harbi la.
Evet, evet.
Bak şimdi bak bak ibret bak.
Hepsi düşüyormuş bir kuma.
Ben de düşeceğim zannettim bir an. Hadi eve git, eve eve yardır. Yemekleri pişireceğim daha. <laughs> Bir inek <laughs> öyle bir möyledi ki içim gitti yemin ediyorum.
<laughs> Mö.
Onu bulsam, şşt, onu bulsam öldürmem yemin ediyorum.
<laughs> Kanka no, no gibi mö dedi değil mi?
<laughs> Beslerim.
Mö.
Mö.
You can, you can.
Yetişmedi.
İşte ben daha demiyorum.
<laughs> Kanka.
Geri atla şimdi, geri atla tekrar dene.
Yok şey yok. Hız.
Hırsız atlıyor ki şimdi denettirme bana.
Kim uğraşacak şimdi ya? Şurada etleri pişireyim. Hadi kanka videoyu kapatalım biz burada, sonlandırak.
Bana son bir troll face bakışı, sonra kapatacağım. Kanka işte öyle değil, dur ben sana bir şey diyecek. Kanka annen ölmüş.
<laughs> Aslında döndüğün tam bal kabağını takacaksın. Çok güzel olacak. Şimdi deneyecek onu. Dönerken tam.
Yok olmuyor.
<laughs>
Oh yeah. Rock and roll.
Şagaron.
Yeah.
Şaga.
Kanka şunu çok severim, bak bak şuna.
<laughs> Ben yapsam bağırırsın gülmekten. Bak izle. Çıkar şeyi kafandan. F1'e bastın değil mi?
Görüyorum görüyorum.
Baba.
Hadi ya hadi bak videoyu batırmaya başladık hadi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için. <laughs> Hemen bak.
Kanka beni bak bir dakika şunu göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Assassin's Creed Revolution film çekimleri. Oh, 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 düş, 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 düş.
Assassin's Creed Fail. Benim adamın tipi neyse artık.
Gel gel.
Kimse bilmiyor. Ciguli Binnaz klip çekimleri.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bam pam. Kapadım.